Netflix para soygunu prequel dizisi sadece zamanınızı çalıyor. Berlin bile bu soygunla ilgilenmiyor. Küçük ekran sanatının tüm biçimlerini ve türlerini takdir eden biz televizyon tutkunları için, bunu neden izliyorum, dedirten bir dizi nadiren vardır. Birçoğumuz izlediğimiz hiçbir şeyi tamamen zaman kaybı olarak görmesek de, Money Heist'in spin-off ve ön bölüm dizisi Berlin bu düşünceye meydan okumak için burada. Money Heist olaylarından birkaç yıl önce geçen Berlin'in birinci sezonu, başlık karakterinin Paris'teki bir bankanın kasasına sızmak ve değeri 44 milyon euro olan birkaç değerli mücevheri çalmak için bir plan hazırlamasını konu alıyor. Bunu yapmak için, hırsızlardan oluşan bir ekip kurar ve hepsinin ölçülemeyecek kadar zengin olmasını sağlayacak kusursuz bir strateji geliştirir. Berlin'le ilgili ilk sorun, kendisinden önce başka birçok spin-off'un da başına bela olanla aynı. Banka soyguncusu, Amiral Gemisi serisinde hızla hayranların favorisi haline geldi. Ancak bu onun mutlaka bir hikaye için ideal kahraman olacağı anlamına gelmiyor. En iyi ihtimalle bencil ve en kötü ihtimalle bir psikopat olan Berlin'in, insani olmayan eğilimlerini kucaklamak ve yine de eğlenceli ve ilgi çekici kalabilmek için çok daha cesur bir gösteriye ihtiyacı olacak. Ancak bu dizi, karakteri daha bağdaştırılabilir kılmak için onu insanlaştırmaya çalışmak gibi daha kolay ve yanlış bir yol izliyor. Doğru, Berlin, serinin aşağı yukarı ana temasının aşk olmasına rağmen, bunun takıntı, toksik davranışlar ve sağlıksız baştan çıkarma teknikleriyle, Berlin usulü, yapıldığını bilecek kadar akıllı. Bu, dizinin yaratıcıları Esther Martinez Lobato ve Alex Pina'nın bir düzeyde ellerinde ne tür bir karakter bulunduğunu anladıklarını gösteriyor. Bununla birlikte, dizinin diğer yönleri, dizinin Berlin'e, onu gerçekte olduğu veya olabileceği gibi gösteremeyecek kadar aşık olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Tüm bölümler boyunca, Berlin'in ya baş karakterin davranışını ödüllendirmeye ya da gelişen olaylar aksini gösterdiğinde onu bir deha olarak göstermeye istekli olduğu anlaşılıyor. Berlin sürekli kendi planını tehlikeye atıyor, dengesiz ve tutarsız davranışlar sergiliyor ve pek de umursamıyor gibi görünüyor. Merkezi ilişkisi bile bir kadını gerçekten sevmekten ziyade manipüle edebildiğini kanıtlamaya dayanıyor. Berlin, ana karakterinin ne kadar sorunlu olduğunu sözlü veya tematik olarak gösterseydi, bunlara tanık olmak güzel ve hatta eğlenceli olurdu ancak dizi buna asla yaklaşamıyor. Örnek vermek gerekirse dizideki aşk hikayelerinden biri, bir erkeğin, bildiği kadarıyla kendisiyle ilgilenmeyen bir kadını pervasızca taciz etmesiyle başlıyor. Cinsel yorumlarda bulunuyor, onun alanını işgal ediyor ve her iki davranış biçiminde de ısrar ediyor. Ve durum daha da kötüleşiyor, Berlin bunu son derece normal bir flört tekniği olarak sunuyor ve hatta sonunda kendilerine geldikleri veya elde edilmesi zor rolü oynadıkları sürece kadınlara bu şekilde asılmanın sorun olmadığını göstererek bunu haklı çıkarıyor. Bu aynı zamanda Berlin'deki kadın karakterlerin büyük çoğunluğunda da tekrar eden bir sorun. Ana kadrodaki kadınların hepsi saftır, etraflarındaki erkeklere karşı koyamazlar, aşk ve arzu konusunda sağlıklı düşünemezler. İronik bir şekilde, Dizi, kadın düşmanlığı ve cinsiyetçilik gibi kelimeleri ortalıkta dolaştırıyor, sanki bunların sadece kadınlar tarafından gündeme getirilmesi, dizide bunun hiçbir örneğinin olamayacağı anlamına geliyormuş gibi. Bir kadının, sevdiği adam hakkında başka bir kadına açılmak zorunda kalması ve bu konuda, aynı cinsiyetten biriyle konuşması gerektiğini söylemesi gibi. Herhangi bir spoiler vermeden, son 3 bölümde 3 karakterin tanıtılmasıyla kadın düşmanlığı sadece biraz değişiyor. Ancak bu tam olarak Berlin'in bir özelliği değil ve nedenini onları gördüğünüzde anlayacaksınız. Hikaye akışı ve olay örgüsü açısından Berlin pek de iyi değil. Berlin, tıpkı onu yaratan Amiral Gemisi serisi gibi, izleyicilere çeşitli WTF anları sunan, havalı sahneleri ve mantığın tersine çevrilmesini tercih ediyor. Örneğin insanların motosikletlerden yaya olarak kaçması, son derece önemli karakterlerin ve ortadan kaybolan cihazların ve kadınların bisiklete binmesi gibi. Dizginleri tutarak yarış arabalarının üstünde ve tabii ki hiçbir sebep yokken. Berlin'in aynı zamanda kötü yazının alameti farikası olan hikayesini ilerletmek için icatlara da bel bağlaması şaşırtıcı değildir. Hemen hemen her bölümde tesadüfler bulabilirsiniz ve birçok şeyin ters gidebileceği ve birkaç iyi şanslar nedeniyle ters gidebileceği bir zamanda soygunu ustaca bir plan olarak düşünmek oldukça zordur. Bu da bizi planın kendisine getiriyor. Dizinin derinliklerine indikçe, bu karakterlerin tehlikede 40 milyon eurodan fazla parası olduğu ve bunu elde etmek için özgürlüklerini riske attıkları daha az görülüyor. Berlin'in kendisi oyuna oldukça erken başlıyor ve daha sonra hikaye daha çok kimin kiminle bağlantı kuracağıyla ilgili hale gelirken, ana planın kendisi neredeyse bir dipnota indirgenmiş durumda. Ancak geri dönüşler sizi bunun tersine inandırırdı. Soygunu en ince ayrıntısına kadar planlanmış bir iş gibi sunuyorlar ama bu titizliğin bir türlü hayata geçtiğini göremiyoruz. En azından Money Heist zekiymiş gibi davranmaya çalıştı. Sonuç olarak, Berlin için en iyi şey Netflix'in Aralık ayı sonlarında yayınlanma tarihini seçmesiydi. Bu şekilde, dizinin herhangi bir, en kötü, TV listesine dahil edilmesi için artık çok geç ve izleyicilerin birkaç ay içinde unutma eğiliminde olduğu ilk yıl yığınında hiç şüphesiz kaybolacak. Bir şekilde ikinci sezon için yenilenme ihtimali var ama Netflix bize karşı bu kadar acımasız olmaz, değil mi?